Allah kahretmesin. Hasta hasta getirdiler beni buraya. Geldim. Geldim.
Ay hoş geldiniz Tanju Hanım.
Hoş bulduk da böyle üzüm güzeli gibi sırıtma evladım. Geldim deyince bak hasta hasta geldim. Rüşvet laço vermezseniz çıkmam. <laughs> Yürü kız tuzluk, sen de sırıtıp durma, Allah cezanı vermesin.
Sıçtık işte.
Kusura bakmayın vallahi yayın akışında değişiklik yapmak zorundayız. Ee, başka zaman artık.
Oh, of ya.
Ferhat. Dur bu böyle olmayacak. Yürü abi.
Ya bırak.
Yürü sen yürü.
Hoş geldiniz canım, canım, canım seyircilerim, canım ekran başındakiler. Hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Siz onu filmlerinden, şarkılarından, sansasyonlarından, özel hayat biçiminden ve o muhteşem şovlarından tanıyorsunuz.
İyi çocuk bulmuşsunuz lan bu sefer.
Siz onu o yüce kişiliğiyle, o
Helal olsun.
Abisi ben yetenekten anlarım.
yüce yorumuyla çok iyi tanıyorsunuz.
Ayıptır söylemesi.
Huzurlarınıza Tanju Gürsoy geliyor.
Ulan hayatınız yalan be.
Hasta hasta geldim bak, sizi kıramadım.
Ay çok özledim.
Hayranlarımı da çok özledim. Merhaba efendim, iyi akşamlar.
Canım ne güzel şeref, hoş geldiniz solistim.
Hoş bulduk efendim.
Hemen soracağım, acaba bu taş gibi vücutta, demiyorum, anladınız mı? Silikon var mı diyorlar.
Efendim her şeyim natürel benim. Her şeyim doğal, istediğim gibi. Memnunum gayet kendimden. Tam istediğim gibiyim efendim.
Alkış yok mu bu cevaba? Herkes sizin okullu olduğunuzu çok iyi biliyor. Ama o konservatuvar yılları, yani o günle bugün arasında nüans farkları var mı?
Var efendim, sesler biraz daha bozuldu. Ee, okul, akademi çok önemli. Aslında ben iki üniversite bitirdim. Konservatuvardan önce Çapa Tıp Fakültesi Nöropsikoloji bölümünde bir e, birkaç yıl okuduktan sonra içimdeki musiki ateşiyle konservatuvara giren çok değerli hocalarımız vardı. Bize öğretilen ehemmiyetli, sevgi dolu, aşkla, sevgiyle kaynatılan kazanlardı.
İbrahim abi de seyrediyor.
Sezai Asım Bey değerli hocam, değerli bestekar bir gün beni bir konsere götürdü.
Biliyorum oğlum ya, biliyorum ya.
Şimdi buradan da dönülmez ki.
Solistimiz sesinde ufak bir arıza vuku bulmuş. Onun yerine beni böyle pat diye attı sahneye.
Hayrola?
Ay bu ne ayol? Şaka falan mı bu evladım?
Dur dur kesme kesme dur. Dur.
Bu, bu abisi işte benim bülbül. Çıkacak dinlemiyorsun. Bu çıktı. Çıktı sanatçım çıktı. Herkes televizyonunu açsın. Sanatçım televizyonda. Çarşının yeni starını görün.
Aa.
Benim adım Ferhat.
Çok güzel.
Soyadım da Can. Fer- Ferhat Can.
Ne dedi?
Daha bir şey demedi.
Biz yeni bir albüm yaptık arkadaşlarla hep beraber. Yani Umut Müzik olarak.
Umut Müzik dedi. Umut Müzik dedi.
Şeyin adı, albümün adı Çiçek Bağları.
Anlandık. Ne oldu? Elektrik gibi senin yedi sülal. Abisi vallahi sana teşekkür edecekti. Kaseti İbrahim abi sayesinde çıkarıyoruz diyecekti. Şerefsizim diyecekti. Jeneratör bakacağım ha.
Şimdi siz e, eğer bana mü- müzik nedir diye soracak olursanız e,
Ay nedir anam müzik?
müzik
Ay soralım bari sevinsin bak heyecandan öldü.
Değil mi ama, değil mi?
Allah.
müzik benim için aslında anlatmak çok zor ama güzel bir kadın.
Tabii.
Aa.
Evet tabii.
Evet, en az
Ay şey mi bunların hepsi? Ha? Allah aşkına.
en az sizin kadar güzel bir kadın. Yani müzik benim içimdeki bir kadın ve ben onunla yatıp onunla kalkıyorum.
Evet size hayırlı programlar.
Hayır, yani şey anlamında, sanatsal anlamda.
Ay bu ne ayol?
Ay lütfen canım.
Sanatsal anlamda.
Sanatı mı kaldı ayol? Aa, erotik program gibi içimde kadın
Canım lütfen.
Ya ne oluyor ya, ne oluyor?
var, yatıyorum kalkıyorum. Kendi soruyor kendi cevaplıyor. Benim ne işim var efendim?
Konuşuyor adam, kendi söylüyor,
Ama lütfen,
Çok rica ediyorum
kendi çıkıyor. Beni niye çağırdınız?
ama ama bir alkış alkış lütfen lütfen lütfen.
efendim. Efendim niye çağırdınız beni? Hayır hayır efendim. Lütfen rica edeceğim ben Tanju Gürsoy'um ben efendim.
Hay Allah. Tanju Gürsoy bu işte böyle.
Keselim mi abi?
Değil.
Ama e, siz bana sanat nedir diye soracak olursanız eğer, sanat sanat nedir diye soracak olursanız eğer,
Jeneratör! Jeneratör! Jeneratör var! Jeneratör! Jeneratör! Jeneratör var mı? Jeneratör!
bence sanat seyirciyle yapılan bir alışveriş. Yani aslında seyirci tek bir kişi. Yani tek bir kişiye kendinizi dinletirseniz ve ekranları başında orada bir tek kişinin sizi izlediğini düşünürseniz eğer, işte alışveriş. Alışveriş dedim de aklıma geldi. Bizi bu yolculuğumuzda yalnız bırakmayan İbrahim abimize buradan selamlar sunuyoruz. Biraz daha bekle bizi abi.
Evet, bu, bu enteresan sohbete artık teşekkür ediyoruz ve de yayınımızda planlarımıza bakıyoruz. Sırada bir reklam aramız var ama daha üç dakika.
Allah belanızı vermesin.
Reklamdayız üç kırk.